Herkese merhaba. Neo'nun günlüğüne hoş geldiniz. Ben Neo. Bugün sizlerle çok ilginç ve hepimizin hayatında da bir şekilde yer etmiş olan bir konuyu konuşacağız. Bir şeyleri istiflemek ama özellikle de bugün oyunları istiflemekten bahsedeceğiz. Evet, oyun biriktirmek ve hiçbirini oynamamak. Yanlış duymadınız. Çevremdeki pek çok insan Steam kütüphanesinde yüzlerce oyuna sahip olduğunu söylüyor ama ya çoğuna bir kez bile dokunuyor ya da hiç açmıyor. Hani şu Steam indirimlerinde bu oyunu kaçırmayın, işte %80 indirim yaptık diye bağıran oyunlar var ya, işte onlar kütüphanede sessizce bekliyor. Bu bölümde sizde de bu durum var mı? Eğer varsa neden sorusunun peşine düşeceğiz. Psikolojide bunun bir karşılığı var mı? Sadece oyunlarda mı yapıyoruz bunu? Yoksa film, dizi gibi başka alanlarda da biriktirme eylemine kapılıyor muyuz? Ayrıca hype kültürünün bu davranıştaki rolünü irdeleyeceğiz. Sonra Steam kütüphanesi örneği üzerinden elimizdeki oyunları ne kadar oynuyorsunuz, oynamıyorsunuz, neden gibi sorulara değineceğiz. Ve tabii ki dopamin, serotonin gibi nörokimyasal süreçlerle oyun satın alma davranışları arasındaki o ilginç ilişkiye de bir dalacağız. Bu davranışa sebep olan faktörlere bakacak ve peki ne yapmamız gerekiyor sorusuna yanıt aramaya çalışacağız. Eskiden kutulu oyunları raflara dizmek bir ritüeldi, hatırlarsınız. O kutuların kokusu bile bir başka olurdu. Böyle safi plastik kokardı. Şimdi ise Steam, Epic, GOG gibi, GOG diyoruz biz Türkçe, gibi platformlar sayesinde fiziksel bir rafımız olmasa bile dijital kütüphanemiz her gün büyüyor. Bir yandan koleksiyoner ruhu devam ediyor, öte yandan da bu kadar içeriğe ulaşmak çoğu oyunu unutmaya sebep oluyor. İşin en tuhaf yanı ise dijital dünyada bitmeyen raf efekti devreye giriyor. Yer kaplamıyor ya, silmeye de gerek duymuyoruz. Bu bölüm boyunca işte bu yeni nesil biriktirme tutkusunun nasıl geliştiğini tartışacağız. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Hazırsanız başlayalım. Siz de şunu yapıyor musunuz? Hemen samimi bir itirafa gireyim. Ben kendimle bu davranışın örneğini görüyorum. Steam kütüphanemde şu an belki 300'den fazla oyun var. Kimisini indirimdeyken aldım, kimisini arkadaşım çok övdü, ben de bir bakayım diyerek aldım. Ama itiraf edeyim, bu oyunların 4'te 3'ünü ya hiç oynamadım ya hiç açmadım. Bir kez denedim, sonra kapattım. Aranızda o 300 mü, bende 500 var falan diye yine de iyi diyenler olduğuna eminim. Ya da hiç yapmıyorum, aldım oyunları oynayan birisiyim diyen o nadir insanlardan birisi de olabilirsiniz. Peki bu davranış neden bu kadar yaygın?
Akla ilk gelen ne? Genelde tabii ki indirimde almak çok ekonomik. Sonra oynarım düşüncesi. Ama sonra bir bakıyoruz o daha sonra hiç gelmemiş. Belki zamanımız yok. Belki de anlık istekle aldığımız oyuna aslında o kadar da bir tutku beslemiyoruz. Kimimiz oyun biriktirmeyi seviyorum, dursun orada ne olur ne olmaz hissiyle hareket ediyor. Bir nevi oyun yedekleme ya da koleksiyon yapma haline bürünüyor. Aslında bu durum yalnızca oyunlarla sınırlı değil. Bazıları yüzlerce kitabı raflara dizer ama çoğunu hiç okumaz. Benim bir tanıdığım var, tam 1000'e yakın kitap biriktirdi ama en son okuduğu kitap belki de ilkokulda okuduğu Pinokyo'dur, bilmiyorum. Acaba onlardan yüzde kaçını okudu? Çünkü hiç kitap okurken görmedim kendisini. Aynı şekilde dizi veya film arşivine bakıp bu benim izlenecekler listemde bir ara kesin izleyeceğim der ama hiçbir zaman izlemeye girişmez. Hani Netflix'te bir dizi listesini yaparsın ama izlemek için yerine yeniden Office izlerken bulursun kendini. Yani oyun biriktirmek genel bir biriktirme ama tüketmeme davranışının sadece bir yansıması. Bunun altında yatan sebepleri psikolojik açıdan incelemeden önce kısaca bu biriktirme eylemini en çok hangi koşullarda yapıyoruz sorusunu bir özetleyelim. Birincisi indirim dönemleri. Steam yaz kış indirimleri, işte Humble Bundle paketleri, %80 indirim gibi cezbedici kampanyalar. İşte bu fiyata kaçmaz diye alıp oyunların listesini yapmaya kalksam sanırım bir podcast bölümü daha çıkar. Diğeri, ikincisi arkadaş tavsiyesi. Bir oyunu sevdiğiniz kişi çok övüyorsa siz de bir bakayım diyerek alıyorsunuz ama belki de oyun türü size hiç hitap etmiyor. Hani herkes Elden Ring oynarken ben hala Stardew Valley'de tarlayı sürüyordum. Ama bir yandan Elden Ring'i de satın almıştım. 3. Popülerlik ve trend. Çevrenizdeki herkes bir oyundan bahsediyorsa geri kalmamak adına satın alabilirsiniz. Hani Among Us çıktığında herkes oynarken siz alırsınız ama aslında içinizden bu ne ya diyorsunuz. Bu oyun bana göre. Dördüncüsü koleksiyoner hissi. Benim kütüphanemde şu serinin tamamı bulunmalı diyerek tüm sürümleri alırsınız ama oynama kısmı ertelenir. Mesela Fallout serisini tamamlamak için aldığım oyunların yarısını elime bile sürmedim. Ama kütüphanemde eksik de görmek istemem. Ya gerçi yarısına elimi sürmedim demek de doğru olmaz. Daha sonrasında tamamını oynadım ama aldıktan sonra bir sene kadar sonra oynadım. Bunlar davranışın ortaya çıkış motivasyonları. Peki psikolojide bunun bir karşılığı var mı, buna bakalım.
Psikoloji alanında ihtiyaç duymadığı halde bir şeyleri biriktirme davranışına dair çeşitli kavramlar var. Örneğin takıntılı istifçilik. Kişinin eşyaları gereksizce biriktirme eğilimi tanımlar. Fakat bu genellikle fiziksel nesnelerle ilgili tanımlanır. Dijital oyun söz konusu olduğunda henüz literatürde çok yeni araştırmalar olsa da benzer mekanizmaların devreye girdiğini söyleyebiliriz. Yeni bir kavram olarak dijital istifçilik söylemesi de biraz zor geldi. İnsanların e-postaları, dosyaları, fotoğrafları, müzikleri veya oyunları silmeden biriktirmesini ifade ediyor. Bu ya ileride lazım olursa düşüncesinden beslenir. Dijital bir depolama alanı neredeyse sonsuz olduğu için fiziksel dünyadaki kadar çabuk bir sınırla karşılaşmıyoruz yani. Herhangi bir sınır yok. Eviniz tıka basa eşyayla dolunca rahatsız olup temizlik yapabilirsiniz ama Steam kütüphanenizin şiştikçe kimse ne oluyor ya demiyor. Bu da bir biriktirme davranışını körüklüyor bence. Tabii oyun satın alıp oynamamak tek başına bir bozukluk olarak tanımlanamaz. Fakat oyun satın alma eyleminin kendisinden haz almak ve oyunu oynama aşamasını sürekli erteleme davranışı ödül ve ertelenmiş haz konusuyla bağlantılıymış. Ben de bunları araştırdım tabii. Beyninizde dopamin salınımını yeni bir oyunu kütüphaneye eklediğimiz anda gerçekleşiyor. Ama oynama aşamasına geldiğimizde belki de o dopamin etkisini kaybetmiş oluyoruz. Aynı şekilde FOMO dediğimiz bir olay var. Yani Fear of Missing Out. Yani bir şeyleri kaçırma korkusu da devreye girebilir. Arkadaşlarınız bu oyunu aldık sen de alsana diyorsa ya da siz de oynamam belki ama elimde bulunsun diyerek FOMO etkisine aldanıp satın alıyor olabilirsiniz. Kısacası psikolojik olarak dijital istifçilik, FOMO, indirimlere kapılma ve dopamin arayışı gibi unsurlar bir araya gelerek bu davranışı şekillendiriyor. Bu davranış sadece oyunlara has değil. Hepimizin Netflix, Amazon Prime, Disney Plus gibi aboneliklerde devasa izlenecekler listesi var ama her gün yenisi ekleniyor, eskileri orada kalıyor. Aynı şekilde müzik albümleri, e-kitapları, hatta yemek tariflerini bile biriktirip sonra hiçbir şeye bakmadığımız oluyor. Bu bir nevi dijital arşivcilik tutkusunu yansıtıyor. Bir şey bana ait olmalı düşüncesiyle dijital envanterimizi şişiriyoruz ya da gelecekteki ben çok daha fazla boş vakte sahip olacak ve bunların hepsini elbet bir gün tüketecek diye hayal ediyoruz. Ama o gelecek bir türlü gelmiyor. Bazen de eğer şimdi almam, eklemezsem sonradan bulamam veya daha pahalıya mal olur endişesi de baskın çıkıyor. Bazıları için Bir dizi film veya oyun arşivi sosyal statü göstergesi de olabiliyor. Çeviri yani profilinde, Steam profilinde işte 400 oyunum var ifadesi, işte ben bir oyun severim, kültür sermayem yüksek mesajı verebiliyor kendince. Aynı durum film, dizi içinde geçerli. Şu film arşivim var, DVD'lerle dolu raflarım var gibi. Dijital dünyada da profil vitrin benzeri bir sistem, örneğin işte Steam rozetleri, koleksiyon nişanları bu hissi veriyor olabilir. Sonuç olarak biriktirme davranışının sadece oyunlarla ilgili değil, neredeyse her türlü dijital içerikle ortaya çıktığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ben biraz da bu ilişkinin hype kültürüyle de bir alakası olduğunu düşünüyorum. Hype kültürü, bir oyunun veya filmin çıkmadan önce abartılı bir şekilde tanıtılması, insanların beklentilerinin yükselmesi ve bu oyunu mutlaka almalıyım hissine kapılmasıyla ilgili bir fenomen. Özellikle AAA oyunlar çıkışından aylar önce fragmanlar, geliştirici günlükleri, influencer promosyonlarıyla gündeme oturuyor. Biz de bu sene çıkacak en büyük oyun heyecanıyla ön sipariş veya lansman döneminde satın alıyoruz. Sonra oyun kalitesi beklentiyi karşılamazsa ya da güncel hayat meşguliyetlerinden dolayı oynayamazsak oyun kütüphanede kalıyor. Hype kültürü topluluk etkisi ve kıtlık algısı yaratarak bizi tüketime itiyor. Sınırlı sayıda koleksiyon sürümü, özel bonus içerikler gibi unsurlar kaçırırsam üzülürüm duygusunu pekiştiriyor. Oyun biriktirme davranışına katkı sağlayan bir başka unsur da arkadaşlarım konuşurken ben dışlanmayayım endişesi. Herkes bir oyunu konuştuğunda kendinizi o tartışma ortamının dışında bulmak istemiyorsunuz. Sosyal medya ve hype etkisine biraz daha değinirsem, mesela ikisinin arasındaki sosyal medya ve hype arasındaki ilişkiye bakacak olursak, Twitter, Reddit, YouTube gibi platformlarda bu hype'ı iyice körüklüyorlar. Erken erişimde YouTuber'lar, influencer'lar bu oyun yepyeni bir efsane olacak gibi yorumlar söylüyor. Siz de yok artık bunu mutlaka almalıyım diye düşünürsünüz. Bilhassa E3, Gamescom gibi etkinlikler döneminde de hype tavan yapar. Tabii sonrasında belki oyun beklentileri karşılamaz veya sizin o an oynayacak vaktiniz olmaz. Nörobilim açısından bakıldığında da yeni bir satın alma gerçekleştirmenin beynimizde dopamin ve serotonin gibi nörotransmitterlerin salgılanmasına yol açtığı biliniyor. Dopamin, ödül ve motivasyon mekanizmasında kritik rol oynar. Yeni bir oyun almak, merak ve heyecan duygusunu tetiklediği için dopamin artar. Fakat bu dopamin oynamak için değil de satın alma eylemi için salgılanır. Bu süreç bir çeşit alışveriş bağımlılığına da benzetilebilir. Oyun satın almak, teknoloji ürünleri veya kıyafet almakla benzer dopamin mekanizmalarını tetikler.
Uzun vadede oynayıp biriken oyunlar ya da oynanmayıp biriken oyunlar gizli bir pişmanlık yaratabilir ama anlık dopamin kazanımı çoğu zaman bu pişmanlığa baskın gelir. Peki ne yapmamız gerekiyor? Ben ne yapıyorum? Sizlere ne tavsiye ederim? İlk önce bir sakinleşin ve kendinize gelin. Kaçırdığınız hiçbir şey yok ve hayat devam ediyor. Ben önce Steam kütüphanemi dörde böldüm. Bunlar oynadıklarım, oynayacaklarım, bitirdiklerim ve beğenmediklerim. Burada kilit nokta beğenmediklerim. Bir oyunu beğenmediysem zorlamıyorum. Çünkü bu sefer de bir sürü oyun oynamalıyım, hepsine hakim olmalıyım hissini pekiştiriyor. Beğenmediysem eğer iade edebiliyorsam iade ediyorum, onu orada bekletmiyorum. Edemiyorsam da o klasörde o kalıyor ya da onu oradan gizliyorum. Bir süre böyle oyunlarımı eritmeye başladım. Daha sonrasında da bir kural koydum. Oyunlarımı erittikten sonra artık bir oyun bitmeden veya beğenmediysem beğenmedim klasörüne atana kadar yeni oyun almıyorum. Bir diğeri de Xbox Game Pass. Eğer burada oynayacağım bir oyun varsa abonelik satın alıyorum. Yoksa aboneliğimi iptal ediyorum. Aksi halde hiç oynamadan aylarca para çekiyor hesabından. İndirimde gördüğüm oyunu çok güzelse bile bu kural dışına çıkmadan almıyorum. İleride zarar ederim diye düşünmemeyi öğrendim. Çünkü şu an bir sürü oyun alıp hiçbirini oynamamaktansa gelecekteki zararı umursamıyorum artık. Bir de oyun planlaması yapıyorum. Önce bu How Long to Beat diye bir site vardır. How Long to Beat. Bu siteden oyunların tahmini bitiş süresine bakıyorum. Her gün 2 saat olacak şekilde haftalara veya aylara yayıyorum. Yavaş yavaş ama sindire sindire oynuyorum. Benim kendimce bir hype filtrem var. Bir oyun yıllardır beklenmiyorsa ve birden hype olduysa o oyun genelde aslında o kadar uzun soluklu olmuyor. Ya da sonra oynasan da bir şey kaçırmazsın. Mesela ben Vampire Survivors'ı, Loop Hero'yu daha yeni oynadım. 4-5 saat oynadım, sıkıldım, bıraktım. Bir de şunu fark ettim. Eğer oyun satın alırken mutlu oluyorsanız ama sonra bu mutluluk hemen sönüyorsa bunda altta yatan başka psikolojik sıkıntılar var ki az önce bunların birkaçından bahsettik. Oyun satın alırken değil, oynarken mutlu olmak esas hedefimiz olmalı. Kısaca toparlarsak yani farkındalık kazanmalısınız. Kendi kütüphanenizdeki oyun sayılarını ve oynama sürelerini görselleştirin yani. İkincisi satın alma politikası belirleyin. Kendinize bir kural koyun. Bu ay sadece bir oyunu alabilirim. Bir oyunu bitirmeden diğer oyunu almayacağım gibi. Üçüncüsü zaman planlaması yapın. Günlük veya haftalık planlamada oyun saatlerinizi netleştirin.
Dördüncüsü Steam kütüphanesi bakımı. Benim yaptığım gibi dörde bölebilirsiniz. Oynadığım, beğendiğim, beğenmediğim vesaire diye. Beşincisi hype filtresi. İşte bir oyun hype yaratıyorsa hemen almayın. Belki çıkışından bir süre sonra incelemeleri, oyuncu yorumlarını bekleyin. Fiyatı düşebilir. Altıncısı sosyal baskı ile başa çıkın. Arkadaşlarınız bir oyunu çok övüyor diye hemen atlamayın. Yedincisi dopamin yönetimi. Satın alma anından aldığım keyif yerine oyunu oynarken alacağın keyfe odaklanmak için bilinçli bir davranış geliştirin. Almak yerine bitirmek eylemini ödüllendirin. Sekizincisi ise neden oynadığınızı hatırlayın. Oyun bir eğlence aracı, hobi, bazen sanatsal bir deneyim. Eğer oyun biriktirmek size stres yaratıyorsa bu hobiyi amaç dışı kullanıyor olabilirsiniz. Kendinize ben bu hobiden ne bekliyorum sorusunu dürüstçe sorun. Sevgili Neocast dinleyicileri, oyun biriktirmek ve hiçbirini oynamamak başlığı altında pek çok sorunun cevabını aradık. Görüyoruz ki bu davranış sadece tembeliz veya ilgimizi çabuk dağılıyor şeklinde açıklanamaz. İşin içinde dopamin mekanizmaları, FOMO, hype kültürü, dijital istifçilik ve koleksiyonculuk gibi pek çok etken var. Üstelik aynı davranışı kitaplarda, dizilerde, filmlerde de yaşıyoruz. Artık dijital platformların sınırsız raf imkanı bizleri nasıl olsa yer kaplamıyor düşüncesiyle almaya yöneltiyor. Bu süreci yönetmek için farkındalık geliştirmek, indirimlere aldanmamayı öğrenmek, gerçekten neyi sevdiğimizi ve hangi tür oyunları oynamak istediğimizi netleştirmek önemli. Ayrıca sosyal baskı veya arkadaşlar konuşurken ben dışlanmayayım gibi kaygıları da dengelemek gerek. Dilerim bu bölüm siz kendi oyun kütüphanenize dönüp gerçekten hangi oyunları gerçekten oynamak istiyorum diye düşünmeye sevk etmiştir. Unutmayalım ki oyunlar keyif almak için var. Eğer biriktirir ve stres yaratır hale geldiyse belki de yaklaşımımızı gözden geçirmemizin zamanı gelmiştir. Kendinize iyi bakın, oyunla kalın. Bir sonraki Neocast bölümünde görüşmek üzere.